Herkese merhaba. Bugün sizinle birlikte Yongnuo markasının YN150 Bi-Color ışığını inceliyor olacağım. Ta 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 tam. Hadi gelin şimdi bu küçük canavarın kutu açılımını yapalım. Sonrasında da anlatımına geçelim. Hadi gidelim. Yongnuo'dan aldığınız bütün ışıklar bu şekilde case ile birlikte geliyor. Görmüş olduğunuz gibi şöyle şık bir çanta tasarımı yapmışlar. Bu şekilde şifreli bir çanta, görmüş olduğunuz üzere buradan kulplarını şifreleyip güvenle taşıyabiliyorsunuz bu çantayı. Kutu içeriğine gelecek olursak da içerisinden tabii ki de bir adet ışığımız çıkıyor. Görmüş olduğunuz gibi avuç içi boyutunda bir ışık. Ardından bir tane difüzör çıkıyor. İçerisinden bir adet kas reflektör çıkıyor. Handle'ımız çıkıyor. Kutunun içerisinden çıkan handle'a 2 adet NF100 batarya bağlayabiliyorsunuz. Kutunun içerisinden bataryaları çıkmıyor. Bunu ekstra satın almanız gerekiyor. Şunu da şöyle kenara kaldıralım. İçerisinden ışığımızı kullanabileceğimiz güç adaptörü çıkıyor. Işığı anlatmaya geçmeden önce gerçekten Yongnuo'nun bu çantasına hayran kaldığımı söyleyebilirim. Beni Instagram üzerinden takip edenler az çok bilir. Gerçekten çok fazla seyahat ediyorum. Özellikle şehir dışına ışık götüreceğim zaman bu ışıkları taşımak benim için gerçekten çok büyük çile haline geliyor. Yongnuo'dan satın aldığınız tüm ışıkların içerisinden bu şekilde bir case ile birlikte geliyor ışığınız. Yani ekstra bir case aramanıza veya ekstra bir taşıma aparatına ihtiyaç duymuyorsunuz ve bunu bulmakla da uğraşmıyorsunuz. O yüzden de bu çantaya ayrı bir parantez açmak istedim video içerisinde. Şimdi gelin ışığımıza geçelim. Evet, gelelim ışığımıza. Görmüş olduğunuz gibi avucumun içi kadar bir ışık neredeyse ve bu ışık tam 150 watt güç verebiliyor. Bu gerçekten inanılmaz bir şey. Yani bu kadar küçücük bir case'in içerisine 150 watt ışık koyabilmek gerçekten takdir edilesi bir durum. Işığın görmüş olduğunuz gibi delikli bir yapısı var ve bu delikli yapısı sayesinde ışıkta herhangi böyle bir ısınma veya işte ısınıp kapanma gibi bir problemle karşılaşmıyorsunuz. Bu da oldukça iyi düşünülmüş bir tasarım detayı. Görmüş olduğunuz gibi zaten her tarafından bu şekilde hava alan bir ışık. Bir de ışığın içerisinden az önce söyledim ya, böyle bir tane handle çıkıyor. Bu handle ne işe yarıyor? Size biraz bunlardan bahsedeyim. Görmüş olduğunuz gibi ışığımızı handle'ımıza bağladık ve şuradaki güç kablosunu da buraya bağladık. Bu şekilde NP F970 bataryalar var. Bunu harici bir şekilde satın alıyorsunuz. Bunu ışığımıza bağlıyoruz. Daha sonrasında da ışığımızı bu şekilde çalıştırabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi iki tane bataryayla birlikte. Şunun için önüne de işte buradan istediğiniz reflektörü de takabilirsiniz. Birazdan Bowens uyumuna da geçeceğiz. Şimdilik kapatayım. Fakat burada ufak bir parantez açmam gerekiyor. Eğer bu şekilde ikili bataryayla kullanırsanız bunu yaklaşık 60 watt güç verebiliyor.
Bir de bunun dörtlü handle'ı satılıyor. Yani bu tarz bir şey. Ama 4 tane batarya takabiliyorsunuz gene bu şekilde. O zaman da ışığımızın gücü tam 120 Watt'a kadar çıkabiliyor. 120 Watt olarak kullanabiliyorsunuz. Bir de harici olarak satılan V-mount tutuculu bir handle'ı var. O V-mount ile de bu ışığı tam güçte kullanabiliyorsunuz. Yani 150 Watt gücünde kullanabiliyorsunuz. Tabii ki de ışığı bu şekilde kendi adaptörüyle de kullandığınız zaman yine 150 Watt gücünde kullanabiliyorsunuz. Gelelim ışığımızın Bowens yuvasına, yani buraya takacağımız difüzörlerin yuvasına. Burada mini Bowens görüyoruz arkadaşlar. Bu mini Bowens demek daha böyle küçük bir ağızlı işte softbox'ları işte veya bu şekilde difüzörleri tercih edebiliyoruz veya tasları. Ama bunun ucuna da aparat takarak buradaki Bowens'i normal bir Bowens'e getirebiliyoruz. Yani diğer softbox'larla da uyumlu hale getirebiliyoruz. Bu da Yongnuo'nun kendi sitesinde harici bir şekilde satılıyor. Oradan gidip satın alıp bu ışığı normal bir Bowens'e de çevirebilirsiniz. Yani her türlü softbox'la uyumlu hale getirebilirsiniz.
YN150 %96 CRR ve TLC değeriyle renk doğruluğunu en üst seviyeye çıkartabiliyor. Ayrıca 2700 Kelvin ve 6500 Kelvin arasında ayarlanabilir renk sıcaklığı var. Ama burada şöyle bir nokta var. Eğer ışığı 150 Watt'ta kullanırsanız 6500 Kelvin yerine 5600 Kelvin'de kullanabiliyorsunuz. Yongnuo YN150 12 farklı efekt sahne modu ile çekimlerinizde yaratıcı efektler eklemenizi sağlayabiliyor. Buradaki curve ayarı ile ışığın şiddetini arttırırken veya azaltırken geçişlerin ne şekilde gerçekleşeceğini düzenler. Özellikle video prodüksiyonları, fotoğrafçılık ve sahne aydınlatmalarında önemli bir rol oynuyor buradaki ayar.
Ve hepsi bu kadar. Eğer siz de bu ışığı kullanıyorsanız yorumlar kısmından mutlaka ama mutlaka deneyimlerinizi aktarın. Eğer satın almak isterseniz de www.yongnuo.com.tr'ye ziyaret edip bu ışığı satın alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.